Esenlik olsun kardeşler, hepiniz hoş geldiniz. Konumuz öfkenin panzehiri. Metnimizi ben sizler için okuyorum. Süleyman Özdeyişleri on dört, yirmi dokuz, otuz. Geç öfkelenen akıllıdır. Çabuk sinirlenen ahmaklığını gösterir. Huzurlu yürek bedenin yaşam kaynağıdır. Hırs ise insanı için için yer bitirir. Özdeyişler on beş, bir ve on sekiz. Yumuşak yanıt gazabı yatıştırır. Oysa yaralayıcı söz öfkeyi alevlendirir. Huysuz kişi çekişme yaratır. Sabırlı kişi kavgayı yatıştırır. Özdeyişler on altı, otuz iki. Sabırlı kişi yiğitten üstündür. Kendini denetleyen de kentler fethedenden üstündür. Özdeyişler on dokuz, on bir ve on dokuz. Sağduyulu kişi sabırlıdır. Kusurları hoş görmesi ona onur kazandırır. Huysuz insan cezasını çekmelidir. Onu bir kere kurtarsan da hep aynı şeyi yapman gerekir. Özdeyişler yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Başkalarına karşı nedensiz tanıklık etme ve dudaklarınla aldatma. Bana yaptığını ben de ona yapacağım. Ödeteceğim bana yaptığını deme. Özdeyişler yirmi beş, yirmi bir, yirmi iki. Düşmanın acıkmışsa doyur, susamışsa su ver. Bunu yapmakla onu utanca boğarsın ve Rab seni ödüllendirir. Amin.
Merhabalar, Ruhsal Arayış etkinliğimize hoş geldiniz. Ben Simon ve ben bugün size vaaz vereceğim. Ve vaaz vermeden önce bir dua edeyim. Ya göklerdeki babamız, sana geliyoruz ve her şeyi sana getiriyoruz. Lütfen kalplerimiz, yükle, yüreklerimizi sakinleştir, bizimle ol ve seni daha iyi tanımak için lütfen bize yardım et. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Evet. Bugün Yaşam için Bilgelik vaaz serimizin sonuna geliyoruz. Son haftalarda bilgeliğin ne olduğuna, bilgeliğin anahtarlarını ne olduğuna ve bilgi, bilgeliğin kaynağının ne olduğuna baktık. Ve bilgelik, bilgeliği tanımladık. Bilgelik, belirli bir yaşam durumunda yapılacak doğru şey ne olduğunu bilmektir.
Ve bugün önemli bir başka özdeyişin konusuna bakıyoruz. Eğer bilgi istiyorsan, doğru ile yanlışı ayırt etmek istiyorsan o zaman bir şey anlamalısın. Öfke. Ve sadece sende değil, diğer insanlarda da. Ve öfke konusu herkesi etkiler. Başlangıçta bugünkü konumuzla ilgilenen Özdeyişler kitabının çeşitli ayetleri okuduk. Bu ayetlere dayanarak sizlerle öfkenin dört farklı yönüne bakmak istiyorum. Tehlikeli güç, öfke bir temel iyilik, öfke neden yanlış gidiyor ve öfke nasıl iyileşebilir? Öfke bir tehlikeli güç, temel iyilik, neden yanlış gidiyor ve sonunda nasıl iyileşebilir? Birinciyle, birinci düşünceyle başlayalım. Öfke tehlikeli güç. Öfke ruhun patlayıcısıdır. Öfke yok etme gücüne sahiptir. Metne bakalım. Ayet on dört, yirmi dokuz. Geç öfkelenen akıllıdır. Çabuk sinirlenen ahmaklığını gösterir. Ve otuz. Huzurlu yürek bedenin yaşam kaynağıdır. Hırs ise insanı için için yer bitirir. Tekrar. Hırs ise insanı için için yer bitirir. Öfke fiziksel zarara neden olabilir. Çeşitli araştırmalar öfkenin ne kadar kötü olduğunu gösteriyor. Buna sizi fiziksel olarak ne kadar kötü etkilediğini gösterir. Örneğin, bir araştırmada şunu okudum. Sık sık öfke patlamaları kalp krizi veya felç riskinin önemli ölçüde artırır. Korkudan veya diğer duygulardan veya güçlü duygulardan daha kötü. Hiçbir şey vücudunuzu öfke kadar kötü etkileyemez. Hiçbir şey bedeni öfke kadar çabuk tüketmez. Ve ayet on beş on sekiz şunu yazar. Huysuz kişi çekişme yaratır. Sabırlı kişi kavgayı yatıştırır. Öfke toplulukları da yıkıma uğratabilir. Yani bir aile, ailede veya toplulukta bulunan ya çok öfkelenen bir kişinin o aileyi, topluluğu yıkma potansiyeli vardır. Ve ayet on dört yirmi dokuz, geç öfkelen akıllıdır. Çabuk sinirlenen ahmaklığını gösterir.
Şunu ne söylüyor? Öfke bilgeliğini yok eder. Öfkelendikten sonra sakinleşiyorsun ve söylediklerini düşünüyorsun. Belki kendini aptal gibi hissedebilirsin. Neden biliyor musun? Ya çünkü gerçekten bir aptal gibi davrandın. Öfkelendiğinde diğer insanlara, çevreye, her şey bakışın net değildi. Sonra aptalca, akılsızca ve yıkıcı kararlar verirsin. Örnek, hayatımdan ya da bazen çok sinirlenen bir arkadaşım var. O cep telefonu bir kez öfkelendiğinde alıp duvara attı. Pahalıydı. Ve yenisini almak zorunda kaldı. Ve sonra ya yine yaptı. Öfkeyle arkadaşlarına karşı da dahil olmak üzere çok akılsızca kararlar verdi. Bu hem eşyaları hem de ilişkileri için çok yıkıcıydı. Ve ayet on dokuz, on dokuz şunu yazar. Huysuz insan cezasını çekmelidir. Onu bir kere kurtarsan da hep aynı şeyi yapman gerekir. Öfke iradeni de zedeler. Tekrar tekrar yapmak zorundasın. Öfke inkar edersen bağımlılığa yol açabilir. Kızmanın senin hakkın olduğunu söyleyebilirsin. Ya da sadece fikrini ifade eden doğru bir insansın. Ve öfkeni inkar ettiğin için o kalabilir hayatında. Ve tekrar tekrar metine göre hep aynı şeyi yapman gerekir. Bu da sorunlara yol açar. Hem içinde hem de sosyal çevrende. Ve bu devam edebilir. İnkar ettiğinde daha da artıyor. Ya yine bir örnek. Bir, sizlerden birkaç kişi biliyor gibi ben bir pedagogum. Üniversitede öfkeni dışarı atmanın iyi olduğunu öğrendim. Tek ihtiyacın olan bir valf. Ama ya valfın yoksa? Öfkeli ebeveynleri tarafından öfkeyle dövülen çocuklara çalıştım. Ve ebeveynlerini döven gençlere çalıştım. Çok kötü şeyler gördüm. Ama bunun nereye gittiğini görüyor musun? Öfke büyüyor. Öfkeni dışa vurman sana söylenirse bu sana bir bahane olur. Öfkenin yıkıcı bir gücü vardır. Sadece senin için değil, başkaları için de. Ve kontrolü kaybediyorsun. Ama hepsi bu değil. Diğer yandan kutsal kitap öfke hakkında iyi şeyler de söylüyor. İkinci düşünceye girelim. Temel iyilik.
Ayet on altı otuz iki şunu yazar. Sabırlı kişi yiğitin üstündür. Kendini denetleyen de kentler fetheden üstündür. Daha sabırlı demek, yavaş yavaş öfkelenmek. Öfke sahip olmamak kutsal kitapta ideal değildir. Ama aynı zamanda patlamak için çok fazla öfkeye sahip olmak da ideal değildir. Ama tez öfkelenmemek idealdir. Ya Paulus Efesliler dört yirmi altı şunu yazar. Öfkelenin ama günah işlemeyin. Öfkenizin üzerine güneş batmasın. Tamamen öfkelenmemek de değil ve öfkelenip patlamak da değil. Ama yavaş yavaş öfkelenmek. Tanrı'nın bir özelliğidir. Ya kutsal kitap birkaç kez Tanrı'nın yavaş öfkelendiğini söyler. Mesela Mısır'dan çıkış, çıkış otuz dört altı. Musa'nın önünde gerçek geçerek Musa'nın önünde geçerek ben Rabbim dedi. Rab acıyan, lütfeden, tez öfkelenmeyen, sevgisi engin ve sadık Tanrı. Tez öfkelenmemek, yavaş öfkelenmek demek. Tanrı öfkelendiğim söylüyor ama ben yavaş öfkeleniyorum söylüyor. Ve belki de şimdi bir sevgi tanrısına inandığını söylüyorsun. Fakat öfkelenen bir tanrıya inanmıyorsun. Ama mantık şudur. Asla öfkelenmeyen bir tanrı varsa senin sevgi tanrında yoktur. Çünkü hiç öfkelenmiyorsan hiçbir şeyi sevmiyorsun demektir. Bir şey, şeyi veya birini sevdiğinde ve tehdit edildiğini gördüğünde öfkelenirsin. Örneğin, nefret sevginin zam tam zıttıdır. Ama öfke sevginin bir sonucudur. Bir düşünün. Bir oğlunuzun olduğunu ve on yedi on sekiz yaşındayken bir çeteye katıldığını hayal edin. Kötü şeyler yapar. Uyuşturucu kullanır. Ve hayatını nasıl mahvettiğini görüyorsunuz. O zaman çetesindeki adamlara öfkelemeyecek misin? Çocuğuna olan sevgin için. Ya da ailen soyuldu. Sahip oldukları her şey onlardan alındı. Oradaki hırsızlara da öfkelemeyecek misin? Çünkü anne babanı çok seviyorsun ve onları nasıl zarar gördüğünü görüyorsun.
Ya bakın, öfke hareket halindeki sevgidir. Sevdiğin bir şey tehdit edildiğinde sonra onu tehdit eden sebebe öfkeleniyorsun. Bu yüzden öfke çok güçlüdür. Çünkü bu sevdiğin bir şeyle ilgilidir. Seni en çok öfkelendiren şeylere bak ve kendine sor. Neyi koruyorsun? Ve sonra en çok sevdiğin şeyin cevabını alırsın. Ve böylece Kutsal Kitap Tanrı'nın öfkelendiğini söylediğinde bu bizi sevdiği anlamına gelir. Ve kusursuz ve günahsız yaşayan İsa'ya bakın. İsa da öfkelendi. Mesela Yuhanna iki, İsa satıcıları tapınaktan kovuyor. Ya da Markus üç, sinagogdakilere karşı. İsa neden öfkelendi? Çünkü o bir sevgi adamıdır. Saf sevgi. Peki şimdiye kadar ne gördük? Öfkenin yıkıcı bir gücü vardır. Öfkeyle patlamak iyi değildir. Ama hiç öfkelenmemek de iyi değildir. Aynı zamanda Kutsal Kitap doğru öfkenin iyi ve doğru olduğunu da söyler. Bunun ne anlama gelmesi gerekiyor? Kutsal Kitabın buna benzersiz bir yaklaşımı vardır. Şimdi eğer aynı zamanda iyiyse neden bu kadar yıkıcı olduğunu sorabilirsin. Ve bu düşünce üçüncü düşünceye getiriyor. Neden yanlış gidiyor? Öfke neden yanlış gidiyor? <clears throat> Yine metne bakalım. Ayet yirmi dört, yirmi sekiz ve yirmi dokuz. Başkalarına karşı nedensiz tanıklık etme ve dudaklarına, dudaklarınla aldatma. Bana yaptığını ben de ona yapacağım, ödeteceğim bana yaptığını deme. Ayet yirmi dokuz. Birisi gerçekten birine öfkelenir. Ve ayet yirmi sekiz. Öfkeli olmasına rağmen bu öfke için geçerli bir nedeni yoktur. Bu nasıl olabilir? Neden orantısız bir şekilde öfkelenirsin? Geçen hafta hayatımızda güzel şeylerin nihai şeylere dönüşebildiğinden bahsettim. Yüreğimizin o kadar çok istediği bir şey ki bizi yönetir. Bunlar aile, evlilik, iş veya para gibi iyi şeyler olabilir. Ve yüreğimizdeki iyi şeyler Tanrı'dan daha önemli hale geldiğinde davranışlarımız yanlış yöne sapar.
Şimdi bu öfkeyle bağlanıyor bu düşünce. Öfkeyle bağlanıyor. Öfke başlangıçta bir sevgi biçimi ise yanlış yönlendirilmiş bir sevgi, yanlış yönlendirilmiş bir öfke haline gelir. Öfkemiz farklı şekilde de yanlış yönlendirilir. Öfkemiz neden yanlış yönlendirilir? Kırıldığımızda neden bu kadar öfkeleniriz? Örneğin, dünyada daha fazla adaletsizlik yaşayan bir grup gördüğümüzde mi daha fazla öfkeleniyoruz? Yoksa statümüz veya itibarımız tehlikeye girdiğinde mi? Yani yanlış yönlendirilmiş bir sevgi durumu mu var? Gururumuz ve egomuz daha mı önemli? O daha çok mu ağır basıyor? Öfkemiz hedefimize yanlış yönlendirilir. Yanlış yönlendirilmiş öfke sadece duruma karşı değil, aynı zamanda kişiye de karşı çıkıyorsun. O zaman sadece adalet istemiyorsun. Örneğin intikam istiyorsun. Mutluluğumuzu ve umudumuzu tamamen bunlara odaklarsak asla tam olarak tatmin olamayız. Ve işler ters gittiğinde kendimizi açarız. Ve hayata ve Tanrı'ya öfkeleniriz. Yanlış yönlendirilmiş öfke dünyamızdaki pek çok sorunun nedenidir. Peki o zaman ne yapacağız? Nasıl iyileşebilir? Son düşünceye gidelim. Öfke nasıl iyileşebilir? İlk olarak itiraf etmelisin. Tüm özdeyişler öfkelenmekte yavaş olmanın önemli olduğunu söyler. Öfkeliyken akıllı ol. Çabuk öfkelenme. Ama aynı zamanda öfkeniz, öfkenizi de bastırmayın. Öfkeni inkar etmende kötüdür. Ya da kabul etmediğinde de. Örneğin biri sana yanlış davranırsa ve sen öfkeyi hak ettiğini söylüyorsan ama aynı zamanda ben öfkelenmiyorum diyorsan, gerçekten ne dediğini biliyor musun? Öfkeyi hak ediyorsun ama ben senden üstünüm. Bunu yaparak barışma fırsatını kaçırıyorsun. Öfkelendiğini kabul etsen bile bu seni savunmasız kılan bir davranış, değil mi? Öfkelenirsen ama onunla konuşmazsan ve öfkeni kutarsan ne olur? O zaman içinizde bir yük oluşuyor.
Ya ilk olarak itiraf etmelisin. İkincisi, onu analiz etmelisin. Ayet yirmi dört, yirmi, yirmi sekiz, yirmi dokuz yine bakalım. Başkalarına karşı nedensiz tanıklık etme ve dudaklarınla aldatma. Bana yaptığını ben de ona yapacağım. Ödeteceğim bana yaptığını deme. yirmi dokuzuncu ayette kiminle konuşuyor? Kendi kendine. Seni öfkelendiren başına gelenler değil, senin başına gelenleri kendine söylediklerindir. Seni kızdıran kaybettiklerin değil, senin için ne anlama geldiğidir. Öfkelendiğinde kendini sor. Beni öfkelendiren ve savunduğum şey nedir? Bu soruyu kendine ne kadar çok sorarsan, savunduğun şeyin senin gururun ve egon olduğunu göreceksin. Ya ben, ben geç kalmaktan nefret ediyorum. Ve, ve Jenna, Sofia ve ben örneğin evden kiliseye gelmek için evden geç çıktığımızda sabırsızlanıyor ve öfkeleniyorum. Ve mesela Jenna'ya öfkelenebilirim. Çünkü her, o her zaman çok geç kalıyor. Ya bu doğru değil. Ben sadece kendim için hazırlanırken o kendisi ve Sofia için hazırlanıyor. Ama ona yardım etmek yerine öfkeleniyorum. Çünkü insanların benim hakkımda iyi ve dakik bir insan olduğumu düşünmesini istiyorum. Yani sizlerin. Bu durumda itibarımı korumaya çalışıyorum. Ve bazen bu gerçekten zor. Çünkü senin için kolay olmayan şeyleri kabul etmek zorundasın. Ve üçüncüsü, onu dönüştürmek zorundasın. Ayet on beş bir. Yumuşak yanıt gazabı yatıştırır. Oysa yaralayıcı söz öfkeyi alevlendirir. Biri size öfkeyle yaklaşırsa yumuşak davranın. Ve ayet yirmi beş yirmi bir. Düşmanın acıkmışsa doyur, doyur. Susamışsa su ver. Bunu, bunun yazıldığı sırada diğer ülkelerde ve kültürlerde de bilgelik vardı. Örneğin Mısır'da. Ama bu özellikle bilgelik literatüründe.
Bu sadece kendini kontrol etmen anlamına gelmez. Sadece intikam almaman gerektiğini anlamına gelmez. Bu, düşmanlarına yardım etmen gerektiğini anlamına gelir. Bu nasıl mümkün olabilir? İşte size nasıl, size nasıl olduğunu gösteriyorum. Bir örnek. Ele, evleniyorsun, daha iyi anlamak bir örnek e, anlatacağım. Evleniyorsun ve hayatın değişiyor. Çocukların oluyor ve hayatın değişiyor. Zamandan, paradan ve çok daha fazlasından veda, feda ediyorsun. Çocuklarını büyütüyorsun. Ve sonra onlar ergenlik dönemine giriyorlar. Herkes bunu yaşar, yaşar, yaşıyordu. Ve sonra yapmamaları gerçekten şeyler hakkında tartışmalar ortaya çıkıyor. Ve çocuğun sana gelip ve kendisini sevmediğini söylüyor. Hayatımı mahvediyorsun. Senden nefret ediyorum. Benim için hiç iyi bir şey yapmadın. Bundan daha in, incitici bir şey olma, olamaz. Çünkü bütün anne babalar çok şey feda ederler. Ve bu haksızlıktır. Şimdi şöyle tepki verebilirsin. Sen kendini geri çekiyorsun. Sert bir söz söylüyorsun. Karşı koyuyorsun. Bu intikam. Ya da en zor şey, doğru tepkiyi verebilmek. Kişiyi değil, sorunu ele almak. Çocuğuna değil, onun yaptığı şeye kızabilirsin. Onun yaptıklarına tahammül etmelisin. Sen acı çekiyor olsan bile. Ve Tanrı'nın biz insanlara ne yaptığını anlıyor musun? Tanrı'ya kızıyoruz. Bunu ve bunları istiyoruz ve Tanrı'ya kızıyoruz. Tanrı insan olduğunda onu çarmıha gerdik. Kızdık. Onu öldürdük. Ve o ne yaptı? Ne geri çekildi, ne de gökten ateş gönderdi. İnsanların kötülük, kötülüklerini karşılıksız aldı. Getsemani bahçesinde de dua etti. Lütfen bu kaseyi benden al. Hangi kase? Eski Ahit'te kaseden bahsedildiğinde her zaman Tanrı'nın gazabı anlamına gelir.
İsa yalnızca insanın gazabını değil, Tanrı'nın gazabını da gördü. Yaşamamız gereken gazabı, hak ettiğimiz gazabı, bizim görmemiz gereken gazabı o gördü. Çarmıhta, da, çarmıhta dua etti. Baba, onları bağışla. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Günahımızı nasıl aldığını çarmıhta görüyoruz. Bizim yanlış yönlendirilmiş öfkemiz kendi pahasına aldı. Günahtan nefret eder ama günahkarı sever. Kesin bir çıkış yaptı. Günahkarı koruyabilmek için günahlarımızı bağışladı. Suçluluğumuza ve kötülüğümüze nasıl dayandığını anlarsan, o zaman başkaları da, da aynısını sana yaptığında sen de İsa'nın yaptığı gibi yapabilirsin. Bunu söyleyebilirsin. Bana yanlış davranıldı. Ama ben, ben de Tanrı'ya yanlış davrandım. Ve o bana nezaketle tepki verdi. Bundan dolayı ben farklı tepki veremem. O zaman Tanrı'nın sevgisine bakabilir ve uygun şekilde karşılık verebilirim. O zaman benim egom itici güç değil, Tanrı'nın sevgisidir. İsa Mesih'in çarmıhta benim için nasıl gerildiğini, kendini benim için nasıl feda ettiğini görünce, yüreğimi değiştirdiğini görünce, kendi avantajıma ya da egoma daha az bakıyorum. Sonra her insanı, düşmanlarımız bile çok daha kolay sevebilirim ve uygun şekilde karşılık verebilirim. Bütün bunlar sadece İsa Mesih aracılığıyla mümkün. Yüreğimizi değiştirebilmen, değiştirebilen tek yol budur. Dua edeyim. Ya İsa Mesih, sen bizim için öldün ve feda ettiğin için sana şükrediyoruz ve senin adını yüceltiyoruz. Ya Rab, lütfen yüreklerimizi temiz, bize güç bir inanç ver ve yanımızda ol. Seni seviyoruz ve yine sana teşekkür ederiz. Amin.